Değerli öğrenci adaylarımız, sizleri öğrenci arkadaşlarımızla buluşturmaya devam ediyoruz. Eğitim mutfağındayız. Bugün özellikle hocalarımız ve öğrenci arkadaşlarımızla röportajlarımızı eğitim mutfağında gerçekleştirdik. Öğrencilerimizin tüm vakitlerini öğrencilerimiz burada pratik çalışmalarıyla beraber gerçekleştiriyorlar ve yanımızda gastronomi son sınıf öğrencisi Murat Gökçe var. Böyle tabii önlüğünde de öğrencilerimizin isimleri yazılı olduğu için şu anda çok kolay oluyor ama seni tanıyabilir miyiz öncelikle?
Önce ismim Murat, gastronomi sınıfı son sınıf öğrencisiyim.
Biraz böyle aslında Murat şeye gideceğiz, geçmişe doğru gideceğiz. Buraya gelirken nasıl karar verdin? Yine Kıbrıs'a nasıl karar verdin? Ve neden girne Amerikan Üniversitesi?
Şimdi şöyle, tercih yaparken girne Amerikan Üniversitesi'nin ilk başta gastronomi bölümüne baktığımda mutfağın olmasına özellikle baktım.
Hı hı.
Çünkü benim geldiğim zamanlarda bu mutfak olayı tam olarak oturmamıştı. Diğer üniversitelerde yoktu. Tahminimce sadece başka bir tane üniversitede vardı. Sonra biz açıldık. İkinci baktığım şey de akademik kadroydu. Akademik kadro çok üst düzey geldi bana. Çünkü Kıbrıslı gurme olan hocamız var. Biraz önce zaten konuşan Ali hocamız var. İki tane genç hocamız var ve çok azimli olan hocalarımız var. Bu tarzda çok cezbeden bir akademik kadrosu var. Ayrıyetten o bizim başladığımız senelerde bu şu andaki sahip olduğumuz oteller, onlar yine vardı. Sonradan onları aktif hale getirdik. Bizden sonraki gelecekler daha şanslı. O otellerde yapabilecekler. Çünkü bu bölümde şöyle bir şey var. Stajı başka otellerde yapabilirsiniz ama tam anlamıyla size eğitemezler. Ama biz kendi okulumuzun bünyesindeki otele gittiğimizde bu staj eğitimini %100 olarak alma şansımız var artık. Çok büyük bir artı.
Evet.
İlk tercih etmeleri, yani düşünecek arkadaşlarımızın bunu göz önünde bulundurması benim için çok önemli bir şey. Artıdır onlar için de.
Evet. Peki önlüğü giydin, gerçekten böyle aşçı artık, yani tam mezun da oluyorsun. Sanırım şef diyebiliriz artık. Hedefin ne? Ne düşünüyorsun? Mezun oluyorsun. Çok az bir zaman kaldı. Hedefini öğrenmek istiyoruz öncelikle.
Şimdilik bizim bölümümüzde aslında akademisyen çok yok.
Hı hı.
Türkiye genelinde de buradaki üniversite bazında düşünürsek akademisyen çok yok. Benim hedefim son zamanlarda, şu anda zaten bir asistanlık görevim var bölüm içinde. Okulumuzun bana vermiş olduğu, sahip teşekkür ettiğimiz. Bu şekilde devam ederekten belki akademisyenliğe daha çok odaklanmayı düşünüyorum şu anda.
Asistan olarak neler? Öğrenci asistanı değil mi?
Asistan hocalık diye geçiyor şu anda.
Hı hı, evet.
Arkadaşlarımla beraber, hocalarımla beraber derslere giriyorum.
Süper.
Yardımcı olabildiğim kişiler mesela bazen çekincellik oluyor öğrencilerde. Mesela bir hocaya sormak istemiyor. Aslında sınıflarımız kalabalık da değil. Bazen 15 kişilik, 20 kişilik gruplar halinde çalışıyoruz. Birebir eğitimimiz çok güzel. Bazen yine insanda çekingenlik olabiliyor. Yani herkeste oluyor. Onun zamanında bir çekingenlik olduğunda ona yardım edebiliyorum. Ona bir şeyler söyleyebiliyorum. Bu şekilde yardım olayı var. Asistanlık hocalığı bu şekilde değerlendiriyorum ben şu anda.
<laughs> Aslında tamamıyla hedefin akademisyenlik, onu görüyorum ben. Yine akademide kalmak ama yine mutfakta olmak, yine mutfakta birebir öğrenciyle olmak sanıyorum ki.
Evet. Tabii.
Ben derslerinize girdim birkaç defa. Gerçekten mutfaktaki disiplin bambaşka. Bize biraz uygulamalı derslerden, uygulamalı derslerin çeşitliliğinden, özellikle akademisyenlerin bu alandaki uzmanlıklarından bahseder misin?
Mutfaktaki derslerimiz şöyle geçiyor. Bu görmüş olduğunuz bizim sıcak mutfağımız ve soğuk ürünlerimizin çıktığı mutfak. Bir de buranın görünmeyen arkada pastane kısmımız var.
Hı hı.
Derslerimizde ilk başta sıfırdan ürünleri hocalarımız ayarlayarak bütün reçete bazında söylediklerimiz oluyor onlar. Ürün yapmadan önce bir reçeteleri çıkarıyorlar. Malzemeleri komple biz çıkarıyoruz ortaya. Bunların kesim işlemi, nasıl kullanılması gerektikleri, ocakların başında bunu pişiriyoruz. Bir 3 saatlik, 4 saatlik bir süremiz var derste. Bu tamamen uygulama bazında.
Hı hı.
Aynısı pastacılık için de geçerli. Bu sürenin yetmediği zamanlarda ek sürede biz kendimiz, hocalar zaten inisiyatifinde olduğu için ekleyebiliyorlar. Yani sadece 3 saatte bugün yapamadık diye bir şey yok. O gün yapacağız biz o işi. Hocalarımızın öyle bir şeyi var ki bundan hiç şikayetçi olan bir öğrenci zaten gelmek istemez zaten. Niye bu bölüm okusun? Çok güzel yani 3 saatin bu artı 2 saat bile burada yemek yaptığımız, ürün yaptığımız çok oluyor. Sadece ürün yapmak da değil. Yeri geliyor sizin gibi misafirlerimiz geliyor biz burada. Yemeklerimizi size ikram ediyoruz. Hatta bunun bazında bazen garsonluk deneyimini bile sunabiliyoruz biz. Buradaki yemek yapan arkadaşlarımız önlüğünü değiştirip bir gömlek giyip garsonluk nasıl yapılır onu öğreniyorlar. Onda sadece garsonluk değil, servis nasıl açılır, insanlarla nasıl iletişim kurulur. Aslında hepsini biz yapıyoruz. Hani bazı küçük şeyler detaylarda gizlidir, detaylar daha güzeldir. Biz onları bu okulda çok güzel alabiliyoruz. Öyle bir artısı var.
Bunun çok büyük bir artısı var ve hemen aynı zamanda üniversitede akademisyenlerle beraber de iç içe olduğun için ve büyük bir avantajını da yaşadığın için merak ediyorum. İngilizce eğitimin tamamıyla İngilizce olmasının avantajının yanında 130 farklı ülkeden de yabancı öğrenci var ve sınıfınızda çok fazla yabancı arkadaşınız oldu. Bu süre içerisinde olmaya da devam ediyor. Sen özellikle bunun avantajını nasıl gördün?
Şimdi şöyle, ilk başta Türkiye'den gelen biri olarak ben de çekindim. Yabancı insan olarak İngilizcem çünkü ileri derecede değildi. Bu zamanla mutfakta konuştuğumuz için zaten sürekli buradayız. Ailemizden çok birbirimizi görüyorduk burada. İngilizce konuşarak bunların hepsini açtık. 130 çok farklı ülkeden arkadaşlarımızın gelmesinin en büyük artısı da yine de o da küçük bir detaydı. Gastronomimiz burada bir yemek üzerine muhabbet yaparken biz ülkemizdeki bir yemeği anlatırken çok başka bir ülkeden de onlar bize bir şey anlatıp ufak ufak birbirimize katkılarımız da oluyor. Aslında genel kültürümüzü arttırıyoruz bu şekilde.
Hı hı.
En büyük artılarından biri o. Zaten İngilizcemiz o şekilde de pekişiyor.
Evet.
Ayrıyetten de bölümle ilgili, kendi şeyimizle ilgili, dünya mutfağı ile ilgili bir şeyler öğrenebiliyoruz. Orada sokakta insanlar nasıl yemek yiyor mesela. Çok önemli bir şey. Evlerinde nasıl bir düzenleri var? Bizdeki gibi mesela biz ailecek otur yemek yeriz. Kültürümüzde bu vardır. Onlarda öyle bir şey var mı? Bunları çok öğrenebiliyoruz. O yüzden farklı ülkelerden gelen öğrenciler bu şekilde artısı çok fazla bu okula.
Evet, gerçekten bunu deneyimleyebilmek bir öğrenci olarak büyük bir artısı olacaktır diye düşünüyorum. Öğrenci arkadaşlarımız için de. Peki senin yeteneğin var mıydı? Neden gastronomiyi tercih ettin? Özellikle ilk tercih ederken yatkınlığı mı vardı, hevesli miydin? Bunu tamamıyla bir meslek haline dönüştürmeye ne zaman karar verdin?
Aslında benim gastronomiye girmem çok garip bir şekilde oldu yani. Normalde ben ilk tercih yaptığımda yerleşemedim bir yere. Sonra dediler ki bana hukuk var Girne Amerikan'da, Türkçe hukuk açıldı. Babam dedi gidelim konuşalım. Bir gittik konuştuk. Dedim ben o kadar yıl okuyamam. Açıkçası sonra dedim ki gastronomi var mı? Gastronomiye gittim. O şekilde başladı ama iyi ki de başlamışım. Biraz önce Ali hocamızla da konuştuğunuz, katıldığımız yarışmalar var. O yarışmalardan çok büyük dereceler aldık. Orada kendimi gördükçe dedim ki evet, bazen şansı oluyor bazı şeyler ya da tesadüf olan şeyler daha güzeldir her zaman. Bu da öyle bir şey oldu benim için. İşte iyi ki de başka bölüme gitmemişim diyebiliyorum şu anda yani.
Evet, mesleğinin şekillenmesi ve ekran başında bulunan öğrenci aday arkadaşlarım, işte sınavlar bitti, şu anda puanlarını bekliyorlar ve tercihlerini yapacaklar.
Hı hı.
Akılları çok karışık. Hala bile biz o tercih yaptığımız bir haftada bile öğrencilerin kafasında karışıklıklar var. Kıbrıs nasıl? Kıbrıs'ta okumak nasıl? Kıbrıs'ta öğrenci olmak nasıl? Kıbrıs pahalı mı? Orada yaşamak pahalı mı? İşte gibi birçok soru aslında. Tabii ki biz güvenliğinden, özellikle tam bir öğrenci adası olduğundan bahsediyoruz ama sen bir öğrenci olarak bu endişelerin var mıydı? Buraya geldiğinde bunlar nasıl şekillendi? Ve şu anda ekran başında bu kaygıları taşıyan öğrenci arkadaşlarıma neler söyleyeceksin?
Bir kere o kaygılarının çok büyük bir kısmı yine işlerinde olarak gelecekler buraya. Ama sıkıntı şu ki buraya geldiklerinde yine Türkçe konuşabiliyorlar. Bak Türkiye'den gelen öğrencilerimiz bunu çok farklı, sanki bu yabancı dil konuşuluyormuş gibi hissediliyor burada. Halbuki dışarıda herkes yine Türkçe konuşuyor.
Evet.
Ya Türk Cumhuriyeti burası da değişen bir şey yok. O yüzden çok büyük bir kaygıya gerek yok. Öğrenci için Türkiye'de yaşayabileceğiniz 3-5 tane şehir sayabilirsek İzmir'dir, Eskişehir'dir, üniversite şehirleridir bunlar. Kıbrıs tamamıyla onlarından bir tanesi. Tamamıyla güvenli. Özellikle Girne her şeyiyle açık olan bir yer. Öğrenciler istedikleri saatte dışarı çıksınlar. Çok güzel, kolay arkadaş edinebilirler. Okul ortamında zaten arkadaş çok büyük şekilde diyorlar. Hepimiz kalabalık şekilde oturuyoruz zaten. Bütün öğrenciler iç içe. Ya sadece bu benim arkadaşlarım gastronomiden değil. Okuldaki her bölümden bir sürü yabancı ya da Türk öğrencilerle zaten iletişim halindeyiz biz. Okulun öyle bir özelliği var.
Herkes birbirini tanıyor sanırım.
Herkes birbirini tanıyor.
<laughs>
Aynen öyle bir şey var. Burada herkes birbirini tanıyabiliyor. Ya zaten tanıyacaklar da yani. Buraya geldiysen birazcık sosyal olmak lazım. Başka ülkedesin. Bir şeyler başarmak için geliyorsunuz başka bir ülkeye. O kaygılarınızdan kurtulun.
Düşünmeden bence gelebilirler Kıbrıs'a.
Evet, peki bu anlamda hem bölümle ilgili gastronomiyi tercih edecek olan şu anda ekran başında Murat'ı izleyenlere neler söylersin son kez?
Eğer aklınızda gastronomi bölümü varsa Girne Amerikan Üniversitesi'ni kesinlikle düşünebilirsiniz. Akademik kadro olsun, mutfakta uyguladığımız ders yöntemleri olsun, stajların görebileceğiniz ya da gerekli zamanlarda çalışmak için gidebileceğimiz iki tane otelimiz var.
Şato Lambusa ve Celebrity'nin olması çok büyük bir avantaj sanırım, değil mi?
Tabii ki çünkü şimdi biz burada eğitimimizi tam 3 saat arttırarak da 4 saat 5 saat burada uygulama yapabiliyoruz. Dediğim gibi başka bir otele gittiğimizde otel mutfağına gittim, bunu deneyimledim. Orada tam anlamıyla ilgi vermiyorlar. Şöyle bir şey var hala, bu kültürde daha bizim gelişmedi, gastronomi değil de hala bir çekirdekten yetişmişler önde olmayı, öyle bir mantalitemiz var şu anda. Biz onu aşmak için zaten uğraşıyoruz. Gittiğimizde çok ilgilenmediler. Ama ben ne zaman bizim okulumuzun bünyesindeki otele gittiğimde ben orada eğitim almak için gittiğimi zaten farkında herkes. Bu eğitimi bana orada çok güzel verebiliyorlar. Diğer yerlerde alamadığım, otellerde çalışarak göremediğim eğitimi ben bizim otellerimizde alabiliyorum. Ki en büyük artısı, gelecek arkadaşlarımızın düşünmesi gereken en büyük artı bu. Kendi otelimiz var. Kendi otelimiz var yani. Kendi otelimiz var. Gidip çalışmaları için çok güzel bir ortamımız var orada. Ve kimse de orada sen öğrencisin, sana böyle sen daha ne biliyorsun gibi hiçbir şekilde bir tavırları yok. Herkes gel bir şeyler biz de sana katalım. Sen de bize bir şeyler kat. Aslında en büyük özelliğimiz bu. Hocalarımız da hep bunu der mesela. Ben size bir şey katacağım ama siz de bana bir şey katabilirsiniz. Bu yüzden akademik kadromuz da çok iyi bizim. O yüzden gastronomi istiyorlarsa gastronomi ve mutfak sanatları kesinlikle Girne Amerikan Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, öyle Murat gerçekten güzel bitirdin. İyi bir akademisyen adayı aynı zamanda böyle anlatırken ki kendine olan güveni, aynı zamanda karşısına geçirdiği samimiyetiyle beraber yine Amerikan Üniversitesi'nde gördüğü eğitim ve deneyimle beraber inşallah ki kadromuzda devam edecek değerli akademisyen arkadaşlarımızdan biri olacak.
Çok teşekkür ederim.
Gastronomi ve mutfak sanatları son sınıf öğrencimiz Murat'ın deneyimlerini de sizlere aktardık. Sorularınız olursa belki direkt ulaşırsınız. Öğrenci arkadaşlarımıza sorular sorarsınız. Biz bunları sizlere yansıtmaktan son derece mutluyuz ve son derece keyif alıyoruz değerli aday öğrencilerimiz. Bizleri takip etmeye devam edin. aday.gau.edu.tr'den de bizlere ulaşabilir, bölümler hakkında detaylı bilgiler alabilirsiniz arkadaşlar. Bölümlerimizi daha yakından tanımaya devam edeceğiz. Bizleri takip etmeye devam edin. Hoşçakalın.